Herkese merhabalar arkadaşlar. Yatılı okulda kalıyoruz bundan sonra. Ee, bunun haberini vermek istedik sizlere. Ee, böyle <laughs> yani yatılı okulda e, bu bir duyuru var hatta. Burada benle Alveri. Diğer odada da e, neydi ismini unuttum. Nick Queen ve Rabia Nur kalacak. Nick Queen'in ismini sürekli unutuyorum. Kankam değil sanki. Özlemişsinizdir dedim. Şöyle bir dönüş yaptım. <laughs> Bunlar bizim değil. Bunları atıyorum valla. <laughs> Ay, iki B benim. iki A da kankamın. Ee, neyse biz buraları hazırlayalım. Video isterseniz gelir. O zaman görüşürüz.